Herkese merhaba arkadaşlar. Enes Çam kanalına hoş geldiniz. Bakın şu denizin haline. Deniz berbat. Ne vurduğunu anlıyoruz, ne vurmadığını anlıyoruz. En ağır kurşunu bile taktık. Ama hiçbir şey anlayamıyoruz yani. Arkadaşlar, oltayı kurduğumuz yere kadar geliyor dalga. Oltalarda gördüğünüz gibi bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Yani hiçbir şey anlaşılmıyor. Bakalım bugün neler olur ama biraz zor gibi gözüküyor. Sahilde böyle. Sahilde de bizden başka bir iki kişi daha var. Onun haricinde kimse yok. Reis! Reis ne yapıyorsun reis?
Elimin derisi soyulmuş, onu kopartıyorum. <laughs>
Reis bugün balık zor. Biraz önce de ıslanıyorduk zaten. Şuraya kadar geldi su.
Evet.
Böyle giderse bizi de alacak gidecek herhalde.
Benden ötürü mü oldu?
Senden ötürü be ya.
Benden ötürü mü senden ötürü mü ya?
Senden ötürü be ya. Hava durumuna iyi bakmamışım be ya. <laughs> Neyse bakalım. Hava devam.
Evet.
Tam da takılacak yere düştü.
<laughs>
O değil, su beni yutacak diye korkuyorum yani. Balık oradaydı, oraya attı. Enes mi daha güzel olta atıyor, ben mi? Ama Enes daha güzel atıyor herhalde. Balık da vurmuyor anasını satayım. Vuruyor gibi ama anlayamıyoruz.
Yani bu
Bir şey anlayamıyoruz yani dalgadan.
ya dalgadan dolayı baba. Baksana dalgaya nasıl.
Tamam dalga olsun da yani bu kadar da olmasın.
Yani.
Bak oltaları gösterdi. Bakın arkadaşlar oltalar böyle. Yani zil bile takmadık, öyle düşün.
Arkadaşlar oltaları sola doğru atıyoruz. Kurşun sağa doğru yüzüp gidiyor. Akıntı var büyük bir ihtimal. Dalga da çok. %80 ondan oluyor yani. Bak karşıda gemi gözüküyor, göster. Böyle giderse o da kıyıya vuracak herhalde.
<laughs> Dikkat geliyor.
<laughs>
Du du du.
Geldi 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 geldi.
Abo.
Arkadaşlar bugün çekimin bir kısmını Enes Reis yapıyor. Birazını da ben yapıyorum. Bugün böyle. 200 seferdir çekiyoruz. Yemler üstünde hala duruyor.
Evet.
Arkadaşlar Enes Reis oltaları çekiyor. Bir bakacak bakalım bir yemler duruyor mu? Gitti mi? Evet, tahmin ettiğim gibi yemler duruyor Enes. Yemler aynen duruyor. Bir de öbür oltayı çek. Suya da dikkat et de.
Bunda bir tane yem yok.
Onda da bir tane yok. Ama diğer yemler duruyor. O da belki çekerken düşmüş olabilir.
Olabilir. Sola doğru.
Şaka şuka da. Gerçekten bir de büyük balık geliyormuş bu dalgada. O da sürpriz olur yani.
Şimdi sağda var.
Aynı tarafa doğru at bence.
Kaldı gibi biraz ama.
Olsun. Arkadaşlar bugün çantalarımız bile burada. Yoksa dalga alıp götürecek yani çantaları. Yani malzemelerimizi buraya koyduk. Bekliyoruz. Dalga yapıyor değil mi Enes Reis bunu?
Olabilir, olmayabilir. Tam emin olamadım. Nedense ben.
Bak çok büyük dalga geldiğinde sanki büyük balık vurmuş gibi hareket ediyor.
Evet.
Bak nasıl asılıyor gördün mü?
Evet.
Bu dalgadan yapıyor büyük ihtimal. Yok ya, yemler duruyor ya. Ha bugün yemi bile yemiyor yani o derece.
Yani.
Yakına bırak bakalım ya, yakından olacak. Yakına bırak bence. Dikkat et, su geldi. <laughs> İyi kaçtın ama. Islanacaktın az kalsın. Biraz daha o şeye doğru git. Şu tarafa doğru git. Yakına bırak, yakına. En yakın orasıysa uzağın neresi acaba?
Onda da duruyor yemler. Yakın at, yakın. Sola yakın at. Sola doğru. Tamam, o yakın gitti işte.
O bari yakın düştü.
O bari yakın düştü yani. Arkadaşlar bugünkü avımızın da sonuna geldik. Ama maalesef bugünkü hava deniz izin vermedi gördüğünüz gibi. Deniz patlamak üzere. Yapacak bir şey yok. Bugün havanın güzelliğini de göze alarak bir av yapalım dedik ama neyse. İnşallah başka avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.